Merhaba gençler, Gümbür Gümbür A Y T kampında eşitsizlikler konusuna başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen birinci teste başlıyoruz. Açalım birinci soru ne diyor? Eşitsizliğini sağlayan kaç tane tam sayı değeri vardır diye soruyor. Şimdi eşitsizliği çözerken, ikinci dereceden eşitsizliği çözerken ne yapman lazım? İşaret tablosunu oluşturman lazım. İşaret tablosu için neye ihtiyacım var? Köklere ihtiyacım var. Kök demek burayı sıfırlayan sayı. Bak burayı sıfırlayan sayı kaçtır? Şuraya bakacak olsam x eşittir beş burayı sıfırla. Burayı sıfırlayan sayı x eşittir bir olur. Şimdi işaret tablosunu yaparken şöyle yapıyorsun. Önce bir yazıyorsun. Sonra beş yazıyorsun. Küçük kök büyük kök. Yazdıktan sonra şuradaki şuraya bakıyorsun. Eşitlik var mı yok mu? Eşitlik var mı? Yok. Yoksa ne diyorsun? İçleri boş olacak. Eğer eşitlik olsaydı içlerini boyayacaktım. İşareti neyle başlayacaksın? Bir kere sağdan başlamak sünnettir mantığıyla ilerleyeceksin. Sağdan başlayacaksın. Bak bu x'in önündeki yani en büyük derece terimin önüne bakacaksın. X'in önüne artı. Buradaki x'in önüne bu da artı. Artı ile artıyı çarparsan cevabın burası artı ile başlar. Sonra burada tek katlı kök olduğu için burada işaret değişecek. Artıdan eksiye geçecek. Sonra x'ten nereye geçecek? Artıya geçecek. Bunu yaptıktan sonra nereyi boyayacağına dikkat etmen lazım. Nereyi boyamanı istiyor? Sıfırdan küçük yani negatif kısmı. Yani şurayı boyamanı istiyor. E burayı boyadım. Çözüm kümesi nedir diye sorarsa sana çözüm kümesi bir ile beş açık aralığı diyeceksin. Tamam, bunu yazdık. Burada kaç tane tam sayı değeri vardır diye soruyor. iki olur, üç olur, dört olur. E kaç tane değeri varmış bakacak olursa hocam üç tane tam sayı değeri vardır dersin. Dolayısıyla birinci sorunun cevabı B şıkkı çıkıyormuş. Evet, biri hallettik mi? Hallettik. Geçelim ikinci soruya. Aynı işlemi yapacaksın. Bak aynı işlemi. Buranın kökü ne? Kökü x eşittir beş. Buranın kökü, buranın kökü x eşittir eksi dört. Hocam paydanın kökünü alacak mıyım? Tabii ki alacaksın. Bak, bak burada ne yapıyorsun? İşaret tablosunu oluşuyorsun. E, işaret tablosu işaretin değiştiği yerlerde. E, paydası dikkat et. Eksi dörtten küçük olduğunda negatif, eksi dörtten büyük olduğunda pozitif olduğu için oranın kökünü de alman lazım. Tamam. Aldık gitti. Şimdi kökleri düzgünce yazacak olsam ne yazacağım? En küçük kökü eksi dört. Sonra da kaç yazacağım? beş yazacağım. Eşitlik var mı yok mu? Bakıyorum eşitlik yok. İçleri boş olacak. Bu arada eşitlik olsa dahi eksi dördün içi boş olması lazım. Neden? Çünkü paydanın kökü. Bunu bulduktan sonra işaretim yukarısı bak dikkat et. X'in önü artı. Aşağısı yine x'in önü artı. Artı artı verirsen artı. Nereden başlayacaksın? Sünnet. Neresi sünnet? Sağ taraf sünnettir. Sağdan başlayan artı, eksi, artı diye gideceksin. Nereyi boyayacaksın? Burada boyayacağın yere dikkat et. Hocam ne diyor? Ee, negatif. Bak şuraya dikkat et, sıfırdan küçük yani negatif kısmı boya diyor. Yani sen burayı boyayacaksın. E boyadın gitti. Çözüm kümesi nedir diye sorarsa ne diyeceksin? Eksi dört ile beş açık aralığı olur dersin. Dolayısıyla bu sorunun cevabı da E şıkkı çıkıyormuş.
Evet, bunu da hallettik mi? Hallettik. Geçelim yeni soruya. Evet, üçüncü soru. Eşitliğini sağlayan kaç tane x tam sayı değeri vardır? Şimdi bak bunu yaparken şunu bir yazalım. X kare artı x eksi yirmi yazıyorsun ya. Eşittir sıfır yazan denklemin köklerini bulman lazım. Hocam neden? Bak bu ifadelerde işin kolaydı. Neden? Kök direkt görünüyor. beşe eksi dört. Bu ifadede işin kolaydı. Niye? Kökler direkt görünüyor. Ama bu ifadede ne yapman lazım? Önce bir çarpanlara ayırıp bu kökleri bulman lazım. X'e x desem olur mu? Olur. Artı beşe eksi dört desem olur mu? Olur. Nasıl anlıyordum olduğunu? İkinci denklemde ben bunu çözmüştüm. Çarpımları eksi yirmi toplamda artı bir verdiği için olur. E, o zaman bu x artı beş çarpı x eksi dört eşittir sıfır şeklinde düşünürsem buranın kökü ne çıkacak? X eşittir eksi beş çıkacak. Buranın kökü x eşittir dört çıkacak. Yani şunun kökleri ne çıkıyormuş? Eksi beşe dört çıkıyormuş. Hemen yapıyorum. Eksi beş yaptım. Bir de kaç yapıyordum? dört yapıyordum. Şimdi neye dikkat ediyorsun? Bak burada ne var? Eşitlik var bu kez. Eşitlik olduğu için içini hop boyuyorsun. Bak bu boyamaya dikkat et. İçini boyaman lazım. Ne dedik? Sağdan başlamak sünnettir. E, sadece en büyük derece terime bakıyorsun. Önü artı olduğu için en sağdan artıyla başlıyorsun. Sonra eksi, sonra artı şeklinde devam ediyorsun. Bunu yaptıktan sonra nereyi boyayacağına dikkat ediyorsun. Ne diyor? Sıfırdan küçük olduğu yeri boya. Yani eksi olduğu yeri boya. Yani burayı boyayacağım. Bana ne diyor? Kaç tane tam sayı değeri vardır? E bu aradaki tam sayı yani eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. beş tane negatif var. dört tane pozitif var. dokuz. Bir tane sıfır olduğu için toplamda kaç tane değeri vardır? on tane tam sayı değeri vardır dersin. Önce ne yapman lazım? Kökleri bulman lazım. Köklere göre tabloyu oluşturman lazım. Geçtik diğer soruya. Şimdi bu soru kolay. Niye kolay? İfade çarpanlar ayrılmış. Buranın kökü nedir? Hop x eşittir eksi beştir hocam buranın kökü. Buranın kökü nedir? Buranın kökü de x eşittir üç müdür? Bulduk kökleri. Hemen yapıştıralım bakalım. Ne yapıştıracaksın? Önce en küçük kök kaç buldun? Eksi beş buldun. Sonra büyük kök kaç buldun? üç buldun. Eşitlik var mı yok mu? Hocam eşitlik yok. İçi boş, içi boş. Eşitlik yoksa içi boş diyorsun. Şimdi birinci x'in önünde artı. İkinci x'in önünde eksi. Bak şu x'in önüne bakıyorsun, tamam mı? E artı ile eksi çarparsan eksi diyorsun. Ne diyorsun? Sağdan başlamak sünnettir mantığıyla sağdan eksi sonra artı sonra eksi diyorsun. Şimdi nereyi boyayacağım? Bak dikkat et. Burası ne diyor? Sıfırdan büyük olan yeri boya diyor. E, o zaman sen sıfırdan büyük olan yeri boyarsan burası boyalı. E, o zaman sen ne, senin için çözüm kümesi nedir diye sorarlarsa diyeceksin ki hocam eksi beş ile üç açık aralığı diyorsun. Peki bana çözüm kümesi mi soruyor? Hayır. Buradaki sayıları soruyor. Burada eksi dört var, eksi üç var, eksi iki var, eksi bir var, sıfır var, bir var, iki var. dört tane negatif, iki tane pozitif eder altı. Bir tane sıfır eder sana yedi. Demek ki kaç tane tam sayı değeri varmış? yedi tane tam sayı değeri vardır. Yorumunu yaparsın. Geçelim mi diğer soruya? Geçtim gitti bile. Şimdi yine bu ifade bu haliyle niye? Kolay bir soru. Niye?
Bak dikkat et, çok rahat köklerini bulabiliyorsun. Yukarının kökü x eşittir eksi üç. Aşağının kökü x eşittir altı mı olur? E köklerini bulduktan sonra ne yapıyorsun? Hop şöyle şurası eksi üçmüş. Şurası kaçmış? altıymış. Kökte buldum. E eşitlik var mı? Yok. O zaman içi boş, içi boş şeklinde yazıyorsun. Yukarıda x'in önündeki işaret artı, aşağıda x'in önündeki işaret eksi, artı eksi bölersen eksi çıkar. Nereden başlıyorsun? Sünnet. Neresi? Sağ taraf. Sağ tarafta eksi. Sonra artı, sonra eksi diyorsun. Şimdi sana nereyi boya diyor? Dikkat et. Sana şurası sıfırdan büyük olduğu yerini, yani pozitif olduğu yeri boya. O zaman boyadım gitti. Şimdi bana buradaki sayılar neyini soruyor? Toplamını soruyor. Buradaki sayılar ne vardır? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş olur. Tamam, bu sayıların toplamını mı bulmamı istiyor? E bulalım bakalım. bir eksi biri götürse iki, eksi ikiyi götürse sadece şurası kalıyor. Yani kitabın ismi gibi kalıyor. Yani nedir? üç, dört, beş kalıyor. E bunları toplarsan üç artı dört artı beşten cevabımız kaç çıkacak? on iki çıkar. Dolayısıyla bu sorunun cevabı da C şıkkı çıkıyormuş. Evet, bunu da hallettik mi? Hallettiğime inanıyor. Geçiyor diğer soruya. Geçtim. Oo, burada bak çok kök var. Çok e, kök varsa ne yapacağız? Hepsini ayrı ayrı bulman lazım. Peki nasıl bulacağım? Buranın kökü eksi yedidir. Yani sıfırdansa eksi yedidir. Buranın kökü üçtür. Buranın kökü altıdır. Buranın kökü eksi ikidir. Şimdi ne yapacağım? dört tane kökü şöyle tabloda yazacağım. En küçük kökü kaç buldun? Eksi yedi. Sonra kaç buldun? Hop eksi iki buldun. Sonra kaç buldun? Hop üç buldun. En büyük kökü de kaç buldun? altı buldun. Eşitlik var mı? Yok. O zaman ne yapıyorsun? İçi boş, içi boş, içi boş, içi boş. Tamam, hepsini içi boş yaptım. Şimdi x'e bakıyorum. X'in önü artı, x'in önü artı, x'in önü artı, x'in önü artı. E, her şey artı olduğuna göre mecbur artı olacaktır değil mi? Nereden başlıyorsun? Sünnet. Neresi? Sağ taraf. Artı, sonra eksi, sonra artı, sonra eksi, sonra artı. Şimdi nereye boyayacağız? Her zamanki bir resmi rengimiz maviye geçelim. Nereye boya diyor? Sıfırdan küçük, yani negatif kısmı. Şurayı boyadım. Başka? Şurayı da boyadım. Bu boyadığım yerler benim çözüm kümesi, çözüm kümem olur. Peki burada kaç tane negatif? Bak aman ha. Soruya dikkat et. Hepsini sormuyor. Sadece negatifleri soruyor. Yani şu pozitif boyadığım yer elendi gitti. O zaman burasına bakacağım. Eksi altı olur. Eksi beş olur. Eksi dört olur. Bir de eksi üç olur değil mi? Kaç tane değeri vardır? dört tane negatif değer vardır. Yorumunu yaparsın. Eğer şurada baksaydım dört beş de olurdu. Toplam kaç tane değeri var deseydi altı derdim. Ama negatif dediği için dörtte duruyorsun. Evet, bunu da hallettik mi? Hallettim. Geçelim diğer soruya. Şimdi burada ne yapacağız? Burada maalesef ve maalesef aşağıyı bir çarpanla ayırmam lazım. Peki nasıl ayırıyorum aşağıyı? Yukarısı x eksi iki. Aşağı şöyle yazabilir miyim? Şu altına x x eksi dördü eksi bir yazsam olur mu? Bakayım, çarpınca dört, toplayınca eksi beş veriyor mu? Veriyor. Daha ne olsun ya? O zaman aşağısı x eksi dört çarpı x eksi bir şeklinde yazarım. Yazdım gitti. Peki yukarının kökü. Kök demek sıfırdan sayı demektir, ikidir. Bunun kökü dörttür. Bunun kökü kaçtır? birdir. Hocam aşağı kökten alacak mıyız? Alacağız. Bak bu uyarıyı yapıyorum. Bu işaret tablosu. İşaret tablosu kök önemlidir. O köke göre ne yapar?
İfadenin işareti değişir. Yani mesela dörtten küçük bir sayı verirsem negatif çıkar, dörtten büyük sayı verirsem pozitif çıkar gibi düşünmem lazım. Peki bunu yaptıktan sonra işaret tablosunda en küçük bulacağım sayı birmiş. Peki sonra kaç buldum? iki buldum. Sonra kaç buldum? dört buldum. Bakıyorum şanslıyım. Niye? Eşitlik yok. Hiç düşünmüyorum. Kafayı yormuyorum. Hepsini içi boş yapıyorum. Eğer eşitlik olsaydı ne diyecektim? Payın kökünü içini boyarken paydanın kökünü her türlü boş bırakman lazım. Peki yukarıda x'in önü artı. Aşağıda sadece x kare bakıyorsun, o da artı. Artıya artıya bölsen artı. Sonra eksi. Sonra artı. Sonra eksi. Nereyi boyamam gerekiyor? Resmi, resmi rengimiz maviye geçelim. Ne diyor? Sıfırdan küçük. Yani negatif kısmı boya diyor. Şurayı boyadım. Başka? Bir de burayı boyadım. Peki benden ne soruyor? Benden kaç tane doğal sayı değeri vardır diye soruyor, değil mi? E burada doğal sayı var mı? Hocam burada var. Ne var? Sadece sıfır var. Ha, sakın sıfırı ihmal etme. Burada var mı? Hocam burada da var. Burada da kim var? üç var. E, kaç tane değeri oldu? iki tane değeri olur. Eğer sıfırı ihmal edersen bir tane dersin, o da yanlış olmuş olur. Evet, bunu da hallettik mi? Hallettik. Geçelim yeni soruya. Şimdi buna bakalım. Burada ne yapacağız? Yukarıya bak, dikkat et. Yukarının kökü. İstersen yukarıyı şöyle x eksi iki çarpı x artı iki diye yazabilirsin. Ya da hocam ben yazmak istemiyorum. Kök demek sıfırlayan sayı demektir. X kare eksi dördü sıfır eşlersem x kare dört olur. Zaten buradan x ya ikidir ya da x eşittir eksi ikidir yorumunu ben yaparım zaten. E, yaparsan zaten sıkıntı yok. Orayı yapmanı istiyorum. O zaman yukarıdan kök iki ve eksi iki geliyor. Aşağıdan kök ne geliyor? Eksi bir geliyor. Peki kökleri bulduktan sonra işaret tablomu oluşturalım. En küçük kökü kaç buldum? Eksi iki buldum. Sonra kaç buldum? Hop eksi bir buldum. En büyük kökü de iki buldum. Yine kafamı yormuyorum. Niye? Yine eşitlik yok burası. Bak ne diyor? Büyük diyor. Hepsinin içi boş, boş, boş. Hepsinin içi boş mudur? Boştur. Neyle başlayacağım? X'in önü artı. X'in önü artı. Artıya artıya bölersem artıyla başlayacağım. Burası artı. Sonra eksiye geçtim. Sonra artıya geçtim. Sonra eksiye geçtim. Nereye boyamamı istiyor? Bak resmi rengi maviye geçelim. Ne diyor? Sıfırdan büyük olan yeri boya diyor, değil mi? Şuradan bakalım. Sıfırdan büyük olan yer. Yani pozitif olan. Şurayı boyadım pozitif. Başka? Şurayı boyadım. Şimdi bunu yazmamı istiyor. Nasıl yazalım çözüm kümesi? Yazacak olsam. Dikkat et. Eksi ikiden nereye kadar boyadım? Eksi bire kadar boyadım. Birleşim. ikiden de nedir? Ucu açık. Sonsuza kadar gidiyor. ikiden de sonsuza kadar boyadım. Dolayısıyla bu sorunun cevabı ne çıkıyor? A şıkkı çıkıyor derim. Evet, bunu da hallettik mi? Çok güzel hallettik. Geçelim yeni soruya. Şimdi sorulara başlarken siyahla başlayalım. Ne diyor? Eşitliğini sağlayan kaç tane tam sayı değeri vardır diye bir yorum yapmış. Şimdi kökte bulmam lazım. Buranın kökü kaçtır? Kök demek sıfırlayan sayı beştir. Burayı sıfırlayan sayı üçtür. Hemen işaret tablomu oluşturalım. En küçük kaç buldum? üç buldum. Sonra kaç buldum? beş buldum. Yine şanslıyız. Niye şanslıyız? Ne demiş? Küçük Eşitlik yok burada. Hemen bunların içini boş boş şeklinde yapıyorum. Şimdi x'in önündeki işaret eksi. Öbür x'in önündeki o da eksi. Eksi ile eksi çarparsam artı çıkar. En sağdan artıyla başlıyorum. Sonra eksi, sonra artı şeklinde gidiyorum. Gittim böyle. Peki nereyi boyamam lazım? Negatif. Negatif yer şurası mı? Ha, bu kez neyse geçemedik ama kalsın öyle, sıkıntı yok. Burada ne diyor? Kaç tane tam sayı değeri vardı? E, üç ile beş arasında sadece kim var? dört vardı. Hatta hangi değeri alır diye sorsaydı dört derdim. O zaman kaç tane değeri varmış? Bir tane değeri vardır. Sakın o heyecanla ne yapma? dördü işaretleme. Sana x kaçtır diye sormuyor. Ne diyor? Kaç tane değeri vardı? Bir tane değeri vardır. Dolayısıyla dokuzuncu sorunun cevabı da B şıkkı çıkıyormuş. Evet, geçelim ona. Ne diyor burada? Yine bakalım köklerimizi bulalım. Şimdi burayı sıfıra eşitlersem şurayı. Buranın kökü ne gelecek? X kare eksi dokuzu sıfıra eşitlersem x kare dokuz çıkar. Neyin karesi dokuzdur? üç ve eksi üç gelir buradan kökler. Buradan da kök eksi iki gelir. Ha, bu, bu kökleri bulmayı bilmen lazım. Bu köklere göre ben işaret tablosu oluşturuyorum. Ona dikkat etmen gerekiyor. E, en küçük kökü kaç buldun? Hocam eksi üç buldum. Tamam. Sonra kaç buldun? Hop eksi iki buldum. En büyükte kaç buldum? üç buldum. Şimdi bunların için ne yapacağım? Eşitlik var. Aa, dur orada. Hemen bunları şöyle güzelce boya, tamam mı? İşlerini boyayacaksın. Boyadım gitti işlerini. Tamam. Bundan sonra ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Bakalım x'in önü artı. X'in önü artı. Artı artı çarparsan artı. Sonra eksi. Sonra artı. Sonra eksi. Nereyi boyamamı istiyor soru. Bak dikkat. Resmi rengi maviye geçeyim. Sıfırdan küçük yani eksi yeri boya diyor. Şurayı boyadım. Ve şurayı boyadım. Şimdi soru bana ne diyor? Kaç tane, bak şurası çok önemli. Ne diyor? Doğal sayı diyor. Doğal sayılar neydi? sıfır, bir, iki, üç diye sonsuza kadar giden sayılardı. E buradaki doğal sayılar ne olacak? E, sıfır olur, bir olur, iki olur ve üç olur. Başka bir değer olur mu? Olmaz. Kaç tane değeri vardır? dört tane doğal sayı değeri vardır. Yorumunu yaparsın. Evet, bunu da hallettik mi? Hallettik. Geçelim yeni sorumuza. Evet, on birinci soru. Eşitsizliğin, eşitsizliğin kaç doğal sayı değeri vardır diye soruyor. Şimdi kökten bulalım. Bak buranın kökü nedir? X eşittir beştir. Yani beş sıfırlayan sayıdır. Buranın kökü, hocam bunun sıfırlayan sayı x eşittir sıfırdır. Hocam e, sıfır kök müdür? Köktür. Çünkü bak dikkat et, sıfırdan büyük verirsem burası pozitif çıkarken sıfırdan küçük verirken negatif çıkar. E, buranın kökü de x eşittir eksi bir olur. Kökleri bulduk mu? Bulduk. Şimdi işaret tablosunu oluşturalım. Nasıl oluşturuyorum? En küçük kök kaç buldum? Eksi bir buldum. Sonra kaç buldum? sıfır buldum. Sonra kaç buldum? beş buldum. Şimdi burada aman ha dikkat. Ne var? Eşitlik var. Hemen boyuyorum. beşi boyadım. Hemen boyuyorum. sıfırı boyadım. Maalesef eksi biri boyayamıyorum. Neden boyayamıyorum? Eksi bir. Çünkü nerenin kökü? Paydanın kökü. Ne olursa olsun paydanın kökü asla ve asla çözüm kümesine alınmaz. Şimdi bakıyorum x'in önü artı. Bu x'i artı. Şurada x. Aşağıdaki x'in önü artı. E, her şey artı olduğuna göre sağdan artıya başladım. Sonra eksi, sonra artı, sonra eksi. Şimdi resmi rengimiz olan maviye geçelim bakalım. Ne diyor? E, şurada negatif kısmı boya diyor. E, boyadım negatif kısmı. Boyadım negatif kısmı. Ne diyor? Kaç doğal sayı değeri vardı? Bak doğal sayı.
Ha, burada dikkat ediyorsun. Şu aralıktaki doğal sayıları alıyorsun. sıfır olur, bir olur, iki olur, üç olur, dört olur ve beş olur. Kaç tane var? Burada tamı tamına altı tane doğal sayı değeri vardır. Yorumunu yapman lazım. Evet, bunu da hallettik mi? Hallettim. İnanıyor. Geçiyor diğer soruya. Şimdi buna bakalım. Bunu nasıl yapacağım? Şimdi e, dikkat et. on altı eksi x kare. Önce buranın köklerini bulalım. on altı eksi x kareyi kök demek sıfır eşit demek. sıfır eşit demek. O zaman atarsam on altı eşittir x kare çıkar. Buradan x dört çıkar. Yani bir de x kaç çıkar? Eksi dört çıkar. Yani bu ifadeyi sıfırlayan sayı dört ve kaç olur? Eksi dört olur. Tamam, kökleri bulduk mu? Bulduk. Peki buradan sonra nasıl bir yorum yapacağım? Şimdi şöyle köklerimi çizelim. En küçük kökü kaç buldum? Eksi dört buldum. Sonraki kökü kaç buldum? dört buldum. İçlerini boyayacak mıyım? Boyayacağım. İçi boyalı. İçi boyalı. Neyle başlayacağım? X kareye bakıyorum. X kareye bakmak yeterli. Öndeki işaret eksi olduğu için sağdan eksi, sonra artı, sonra eksi şeklinde gider. Peki nereyi boyayacağım? Dikkatli bakacak olsam. Ne diyor? Sıfırdan büyük olduğu yeri, yani pozitif olduğu yeri boya. Şurayı boya. Ne diyor? Çözüm kümesi. Bak, burada çözüm kümesi yazarken nasıl yazarsın? Çözüm kümesi dikkat edersen nedir? Boyalı olduğu için kapalı aralık kullanacaksın. Eksi dört ile dört kapalı aralığı şeklinde yazarsın. Yani on ikinin son cevabı da B şıkkı çıkıyordur. Evet, on ikide hallettik mi? Hallettik. Geçelim on üçüncü soruya. Buna bakalım. Bunu nasıl yapacağım? Önce ne yapman lazım? Kök bulman lazım. E x kare artı altı x'i sıfır eşitlemen lazım. Burada x parantezi alsam x artı altı eşittir sıfır mı çıkacak? Bunu sıfırlayan sayı x eşittir sıfırdır. Bunu sıfırlayan sayı x eşittir eksi altıdır. Yani buranın kökleri ne çıkacakmış kökleri? Şöyle yazalım. sıfır ve ne olur? Eksi altı olur. Köklerini bulduk mu? Bulduk. Ne yapacağım? İşaret tablosu. Hemen ne yapıyorum? Hop eksi altı. Sonra da ne yapıyorum? Hop sıfır. Peki eşitlik var mı? Bakıyorum eşitlik yok. İçleri boş boş. Neyle başlayacağım? Sadece x kareye bakmak yeterli. X kare ne? Artı. O zaman artı, eksi, artı. Şimdi nereyi boyayacağım? Buna dikkat ediyorum. Hop bakıyorum. Sıfırdan küçük olduğu yere boya. Yani negatif yere boya. Burayı boyayacağım. Bana buradaki sayılar neyini soruyor? Toplamını. Burada ne var? Eksi beş var. Eksi dört var. Eksi üç var. Eksi iki var. Eksi bir var. Sıfır yok. Bunlar. E bunları toplayınca kaç çıkıyor? Bakıyorum eksi on beş mi çıkıyor? Cevabımız ne çıkar? B şıkkı çıkar. Önce kökleri buluyorsun. Sonra işaret tablosu oluşturup soruyu çözüyorsun. Geçelim yeni soruya. Sağlamayan kaç tam sayı değeri vardır diye soruyor. Ne yapacağız? Nasıl çözeceğiz? yirmi beşi karşı attım. X kare eksi yirmi beş büyük eşittir sıfır mı çıktı? E buranın köklerini bulmam lazım. X kare eksi yirmi beşi sıfır eşitlersem x kare ne çıkar? yirmi beş çıkar. Köklerimiz o, hocam x eşittir beş ve x eşittir ne çıkar? Eksi beş çıkar. E, dikkat et, buranın kökleri ne çıkıyormuş? beş ve eksi beş çıkıyormuş. E, kökleri bulduktan sonra ne yapıyorsun? Hop şuraya da şöyle yapıyorum.
Şimdi önce eksi beş sonra beş. İçleri boyalı mı? Şurası boyalı. Şurası boyalı. X kare bakıyorum. Artı ile başlayacak. Eksi ile devam edecek. Artı ile devam yapacak. Şimdi nereye boya diyor cevap? Bakalım. Cevapta sıfırdan büyük olduğu yere boya diyor değil mi? Şurada. Dikkat, şurayı şöyle seçecek olsam şöyle sıfırdan büyük. Yani artı yedi. Şurayı boyadım. E şurayı da boyadım. Çözüm kümesi neredeyse de boyalı yerler olacaktı. Ama bana ne soruyor? Dikkat et, sağlamayan. Sağlamayan dedi şu arası mı? Yani eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Sağlamayan değerler bunlardır. Bunlardan kaç adet olduğunu soruyor. dokuz adet sağlamayan değer vardır. Yorumunu yaparsın. Evet, bunu da hallettik mi? Hallettik. Geçelim yeni soruya. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bak, eşitsizliği sabahtan beri çözüyoruz. Çözerken hep eşitliğin bir tarafında mutlaka ne var? Dikkat ettin mi? Sıfır var. O zaman bunu at bir karşıya. O zaman bu x kare eksi beş x eksi yirmi dört küçüktür sıfır oldu. Önce bunu çözebilmek için işaret tablosu, işaret tablosu için kökler lazım. E, o zaman ne yapacaksın? X kare eksi beş x eksi yirmi dördü sıfıra eşitleyip kökle bulacaksın. Yani burası x x. Eksi sekize artı üç desem olur mu? Olur. Burası x eksi sekiz çarpı x artı üç ne oluyor? sıfır çıkıyor. Buradan bir köküm x eşittir sekiz çıkar. Buradan bir köküm x eşittir eksi üç çıkar. Dolayısıyla buranın şuranın kökleri ne çıktı? Kökleri hemen yazalım. Eksi üç ve sekiz olur. Tamam. Bunları yazdık mı? Yazdık. Peki işaret tablosunu oluşturacak olsam. Burada ne var? Eksi üç var. Sonra kaç var? sekiz var. İçi dolu mu boş mu? Bakıyorum. Hop şuraya bakıyorum. Eşitlik yok. O zaman içi boş, içi boş. İşaretim x kareden dolayı artı, eksi, artı diye olacak. Nereye boyamamı istiyor? Şu resmi rengimizi mavi alalım. Ne diyor? Negatif kısım. Yani şurayı boyamamı istiyor. E, bende ne diyor? Kaç farklı tam sayı değeri vardı? Bu arada eksi iki var, eksi bir var, sıfır var, bir var, iki var, üç var, dört var, beş var, altı var, yedi var. yedi tane pozitif, e, iki tane negatif dokuz, bir tane sıfır var, on tane tam sayı değeri vardır. Yorumunu yaparız. Evet, bunu da hallettik ve hallettik. Geçelim yeni soruya. Şimdi buna bakalım. Bu ne diyor? Şimdi e, dikkat et, sağlayan kaç tane değer vardı? Şimdi dikkat et, x artı birin karesi negatif olabilir mi? Negatif olabilir mi? Olamaz. E burası sadece x artı bir eşittir sıfır olup x eşittir eksi bir olur. Sadece x eşittir eksi bir olduğunda sıfır eşit olur. Daha diğer türlü hangi değeri verirsen ver sonuç ne çıkar? Sonuç her türlü pozitif çıkar. E, negatif olamayacağına göre bunu sağlayan kaç tane değer vardır? Sadece bir tane vardır. O değer nedir diye sorarsa x eşittir eksi birdir. Başka hiçbir değer şu eşitsizliği ne yapmaz? Sağlamaz. Peki hocam ben bunu işaret tablosuyla nasıl yaparım? İşaret tablosuyla şöyle yaparsın. Bak buranın kökü nedir? Kök, dikkat et, eşittir eksi birdir. Hemen eksi biri şöyle yapıyorum.
Şurası eksi bir ya. Eksi bir nasıl kök? Şunu yana yazalım. Çift katlı kök. Hayda, nereden geldi bu çift katlı kök? Bir kökten çift sayıda varsa biz onu çift katlı kök diyoruz. E, eksi bir çift katlı kökse eksi bir şöyle yapıyorsun. bir, iki kere boyuyorsun. Ne işe yarıyor çift katlı kök? Çift katlı kökün olduğu yerde işaret değişmez. Buna dikkat etmen lazım. E burası artıyken buraya geçerken de artı. Nereye boyamamı istiyor? Eksiği boyamamı istiyor. E boyayacağım hiçbir yer yok. Sadece boyalı yer. Sadece nesi var? Eksi bir. Dolayısıyla çözüm kümesi sadece eksi birden oluşuyor. Çözüm kümesi tek elemanlıdır. Sağlayan bir tane sayı vardır. Yorumunu yaparız. Evet, böylelikle birinci testi bitirdik. İkinci testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.